Geldi oyuncu geldi, Roblox oyuncusu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk şu an?
Sen zaten.
<laughs> Rarity Factory Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Sıfır buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Şu bir yerden para geliyor ama nereden işte? Heh, buradan arkadaşlar.
Ben biliyorum arkadaşlar.
Aha arkadaşlar, buradan parayı alıyoruz arkadaşlar.
Biliyorsun nasıl geliyor.
Arkadaşlar kaç lira? Para nerede gözüküyor arkadaşlar?
Burada.
Arkadaşlar bunu da alalım. Ha, bu daha hızlı yapıyor. Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar alıyorum alıyorum alıyorum. Kardeşim de yanımda arkadaşlar bugün. Şuayb nasılsın?
Çıkacağım.
Şuayb nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Arkadaşlar Factory Tycoon az mı oynasak çok mu oynasak? Yorumlar arkadaşlar.
Ben 20 eksi yedim.
Ha, Şuayb ne oldu? Nasıl 20 eksi yedin?
Ama ne gideceğim?
Ha. Ha, paramın ben nasıl biriktiğini anladım.
Nerededir senin?
Şuayb arkadaşlar, Şuayb bak bana. Buradan bunları alıyorsun, buraya getiriyorsun, paran oluyor.
He, biliyorum, ben biliyorum. Ya ben biliyorum. Ay.
Aa.
Komşuyuz. Benim bu, senin bu.
Tamam gelirim birazdan. Arkadaşlar komşu da oldu. Arkadaşlar yapıyorum. Aha geldi.
Tamam.
Şuayb.
Merhaba yok.
Sağ ol. Şuayb.
Ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben 20 liraya şurayı yapıyorum. Gitmemesinden görüyorum. Gitme. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar 20 liraya bir tane daha aldım. Böyle böyle evimizi büyütüyoruz. Tycoon'ımızı büyütüyoruz arkadaşlar. Topla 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 topla. Arkadaşlar bu da şey Tycoon'a benziyor, adını unuttum. Dropper Tycoon.
He, Dropper Tycoon.
Orada Şuayb da vardı ama çok az oynadı Şuayb. Çünkü tabletinin şarjı bitti.
Beni görüyorsun.
Görüyorum. Arkadaşlar Şuayb de şu ağacın üzerinde. Aha orada. <laughs> Arkadaşlar bu da Şuayb orada bekliyor.
Ben girmedim.
Arkadaşlar nasıl buranın içine giriyoruz ben merak ettim.
Ne?
Arkadaşlar ben şuraya girmeyi çok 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 merak ettim. Onu söyleyeyim.
Oha.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şu hep nerede Allah bilir arkadaşlar.
Evimdeyim.
Evinde değilsin şu ayıp.
Burası benim evim. Lan bir dur.
Arkadaşlar şu ayıp diye öldü.
Ne burası?
Oy oy arkadaşlar.
Oha!
Onları al. Git şuraya bırak. Şöyle bak, onlar da şuradan aşağıda gözüküyor lan. Arkadaşlar Common'dan 15, Uncommon'dan 4, Epic'ten bir tane var. Hepsini bıraktım. Şu mavisini alır mı? Rare arkadaşlar, rare, bir tane rare'm var.
Olmaz. <coughs> Galika.
Evet, söyle.
Bak. Buna dokunma bak. Ben az önce bana 20 eksi verdi.
Ben aldım.
Hı.
O şanslı oldu. Şans yapıyor sana. Arkadaşlar rare'yi ben bırakıyorum.
Ben ne yaptım?
Söyle bir şeyler söyle Şöp sen. Şöp sen ne için bu kadar durgunsun, bir şeyler söyle ya. Arkadaşlar oy oy. Arkadaşlar 10 10 oy oy. Şu rare'den de bir tane. Arkadaşlar koy koy koy. Yeni bir bak. Araları pırı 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 bak. Arkadaşlar ben 80 lira yapıp şuraya alacağım da. Tamam oldu arkadaşlar. Yine bir dropper daha alıyoruz. Arkadaşlar o dropper nedir öyle arkadaşlar, onun içinden ne çıkıyor? Şu ay bak, ben buz dropper aldım.
Kaç lira?
80.
Senin evin neresi? Senin evin neresi?
Ondan legendary çıkıyor. Legendary.
Yanlış yere gelmiş.
Arkadaşlar legendary'den kaç lira gelir acaba? Legendary çok iyi arkadaşlar. Bir legendary. Şu ay bak. Çok şey. Arkadaşlar legendary çok çok yavaş doluyor. Ve çok çok para.
Umarım sen.
Şuayb kardeşimizin adını mı getirdin?
Aa, özür dilerim.
Aha. Legendary geldi mi arkadaşlar? 100 lira geldi resmen.
Arkadaşlar abimin adını toplam
Şey Legendary çıkmamış mı ya? Arkadaşlar ya. Ne ara 6. dakikaya geldik, ben onu anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir hayırlı olsun alırım. Çünkü arkadaşlar adını unuttum. Artık 100 izlenmeyi geçtik.
100 izlenme. 100 izlenme oldu.
Evet arkadaşlar, Şuayb tebrik alabilir miyim?
100 izlenme.
Evet Şuayb.
Ay maşallah.
<laughs> Sağ ol. Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar bunlar dolana kadar. Arkadaşlar şu buz şeyi çok nadirleri düşürüyor. Legendary hiç bir kere düşürdü. Tek arkadaşlar, başka düşürmüyor. Arkadaşlar ben 200 lira bunu merak ettiğim için aldım. Arkadaşlar galiba ben hız yaptım. Çok hızlı gelecekler.
Senin evin hangisidir?
Şu gel işte. Arkadaşlar bir Şuayb'ı bulamadık. Arkadaşlar Uncommon 17 o.
Abimin yanında bir tane adam var, o kadar korkunçtur.
Arkadaşlar adam resmen zengin, her şeyi almış.
Ben?
Yok Şuayb sende.
Hı.
Arkadaşlar Mestal geldi.
Ne var?
O sadece 300 lira tanesi. Arkadaşlar Mestal geldi arkadaşlar. Arkadaşlar 120 lirasında aldım. Fina Dropper 3. Son floor 2 kaldı. Şuayb ben dropperları bitirdim artık. Son bir dropper'ım kaldı. Yok, dropperlarım bitti. Floor 2'yi bırakıyorum. Aha.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz biz. Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben devam ettim ve sizin için alt köşeye bakabilirsiniz. O kadar şey topladım ki arkadaşlar. Artık bunlar <laughs> 100 bin liraya eşit değer arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizin için topladım videoda hep paramız olsun diye. Ha ve arkadaşlar Şuayb gitti arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Uy. Arkadaşlar çünkü Şuayb'a şey oldu, adını unuttum. Tabletin şarjı bitmedi. Tabletini ablam aldı. Arkadaşlar şimdi yapmaya devam edelim. 300'ü aldım. 400'ü yaptım. Arkadaşlar ben bunları toplayayım bence. Arkadaşlar bunlar sınırsız olsaydı ne olacak ya? Aha arkadaşlar 3000 lirayı ben de bekliyordum. 3000 lira tam tamına geldi arkadaşlar. Hatta o 4000 liraya gidiyoruz arkadaşlar. 100, 800, 1000, 1200 harca gitsin arkadaşlar. Sizin için neler yapıyorum neler arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam onun için belki bir saat bekledim o şeylerini toplamak için, 700 şey falan. Ben onları toplamak için çok çok uğraştım arkadaşlar. Mistal, aha Mistal da geldi, onu da alayım. Arkadaşlar floor 3400'de bunu da koyayım. Arkadaşlar alalım. Hepsini alalım. Arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben rabbitleri yapabiliyor muyum diye bakıyorum. Vay. Arkadaşlar benim speedim kaç bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben şunları alayım.
Arkadaşlar 38 ne alak? Arkadaşlar ben şunu vereyim, biraz para kazanayım. Arkadaşlar benim yaptıklarım <laughs> hala buradan böyle gidiyor. Bunlar da onların üzerine gidelim. Bu değil. Bu. Bu da buraya. Bu. Tak. Arkadaşlar kardeşim geldi. Şahip nasılsın?
İyi değilim.
Ne oldu lan?
Nasılsınız?
<laughs> Arkadaşlar çok, çok kötüymüş. Ne oldu lan? Ne oldu lan Şahip? Arkadaşlar videoyu Şuayb'a söylenen <laughs> zorluklarla çektik Şuayb, değil mi?
Evet.
Çok aralıklar yaptık çünkü arkadaşlar. Bugün ev temizliği yaptık arkadaşlar. O yüzden annem gel koltukları falan yerinden çekiyordu. Bize yardım açarlar, bize gittik. Arkadaşlar öyle işte. Arkadaşlar 200'e süper dropper 1 yaptım. Dropper 1, uf 4 katlıyız lan. Arkadaşlar burada ooo. Arkadaşlar kapıyı kapattım geldim. Arkadaşlar ben bazen <laughs> böyle sesler çıkarıyorum garip garip. Oluyor yani, öyle şey yapmayın. Arkadaşlar bunlar gene gidene kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu video güzel bir oyun, o yüzden 25 dakika 20 dakika gibi bir fiyat biçiyorum. Fiyat biçiyorum diyorum, 25 dakika gibi olur. Arkadaşlar ben dropperlarıma bakabiliyor muyum? Arkadaşlar keşke bakabilsem ya. Arkadaşlar bakabilsem o ayrı bir mevzu, çok güzel olur.
Arkadaşlar oyun ilk başta çok zor gibi geliyor. Sonra bakıyorsun arkadaşlar çok kolaylaşmaya başlıyor. Değil mi Şuayb? <laughs> Arkadaşlar Şuayb'ı da deli ediyorum.
Bak çıkıyor.
Şuayb nereye gidiyor? Kapa lan kapıyı Şuayb. Şuayb kapatabilir misin kapıyı?
Tamam.
Çıkmamış arkadaşlar.
Evet. Evet, güzeller güzeli.
Arkadaşlar. Alıyoruz arkadaşlar, alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Arkadaşlar bunu alıyoruz. Allah. Arkadaşlar bu bunun rabbit'i. Arkadaşlar ben rabbit yapmaya çalışıyorum. <laughs> Şuayb de orada kendine çevirme oyunu oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte öyle.
Düz durdum. Bak bu ama ben bak bu düz durursa
Arkadaşlar ben şunları da toplayayım. Video burada bitsin.
dur hala gel.
Arkadaşlar video da burada bitsin. Bitsin arkadaşlar.
Bırak.
Arkadaşlar burada da video bitsin.